Öğrenciler, Enine Boyuna Kimya kanalından herkese merhabalar. Farklı bir açıdan kimya dersinde yine birlikteyiz. Sıradan konulara sıra dışı çözümlerimiz devam ediyor. Bugünkü dersimizin konusu Karaağaç AYT Kimya kitabının çözeltiler ünitesinin 3. testi, yani kavrama testinin çözümleriyle devam ediyoruz. 11. sınıf AYT konuları içerisinde yer alan bu testimiz önem düzeyi 3 yıldız, yani üniversite sınavında buradan soru gelmiş, sorular yine gelebilir demektir bunun anlamı. Dersimizin yaklaşık süresi 20 dakika. Umarım hazırsınızdır. O halde başlayalım. Şöyle demiş birinci sorumuz. 200 gram suda 1 mol kalsiyum bromür çözülerek hazırlanan çözelti kütlece yüzdesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Klasik yüzde problemlerin dışına çıkılarak birazcık daha kimyayı ilgilendiren bir konu işin içerisine dahil edilmiş. Dolayısıyla burada mol kavramı da işin içerisine dahil edilerek soru birazcık daha zenginleştirilmiş. O halde sorumuzun çözümü şöyle olması gerekir. 200 gram suyumuz var. Tabii ki artı 1 molde kalsiyum bromür bunun içerisinde çözülmüş. O halde çözeltimizin toplam kütlesini bulmamız gerekir. Çözeltimizin toplam kütlesini bulabilmemiz için 200 gram suyumuz var. Artı tabii ki 1 mol kalsiyum bromürün mol kütlesi burada verilmiş. Dolayısıyla 200 gram da bu madde yapacak demektir. Toplam 400 gramlık bir çözeltimiz var demektir. Tabii ki 400 gramlık bir çözeltinin yarısı kalsiyum bromür, yarısı da su olduğuna göre buradan hareketle bu çözeltinin %50'lik olduğunu kolaylıkla söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneği olmalıdır. İkinci sorumuzda ise şöyle sorulmuş. Kütlece %40'lık 200 gram sodyum hidroksit çözeltisindeki sodyum hidroksinin mol sayısı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Sevgili öğrenciler, sorularımızın çözümünde öncelikli olarak formül kullanabilirsiniz. Çünkü formülden giderseniz daha sağlıklı sonuçlar elde edersiniz. Dolayısıyla yanılmış olmazsınız. Dolayısıyla biz de öyle yapalım. Kütlece yüzdenin formülü nasıldı? Çözünen maddenin kütlesini yukarıya yazıyorduk. Dolayısıyla bunun yanında çözeltinin kütlesini yazıyorduk. Ve çarpı 100 ifadesini kullanıyorduk. Dolayısıyla buradan hareketle bu çözeltimiz kütlece %40'lık imiş. Çözeltimizin kütlesi 200 gramlık bir çözeltiymiş. Dolayısıyla M çözünen maddenin kütlesini bulmamız gerekir. Tabii ki 100 dediğimiz takdirde şu değerlerimiz sadeleşirse 2 yapar. Buradan hareketle M çözünen maddenin kütlesi Yani bu sodyum hidroksitin kütlesi demektir. 80 gram yapacak demektir. Tabii ki sodyum hidroksidin mol kütlesi 40 olduğuna göre mol sayısını bulmamız gerekirse 80 bölü 40'tan bu maddenin mol sayısının 2 mol olduğunu, dolayısıyla sorumuzun doğru cevabının Denizli olması gerektiğini söyleyebiliriz. Sevgili öğrenciler, 3 numaralı sorumuzla devam ediyoruz. 3 numaralı sorumuz şöyle sorulmuş. 1 mol XBr3 ve 200 gram su ile hazırlanan çözelti kütlece %60 XBr3 içerdiğine göre X'in atom kütlesi nedir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Daha önce de söylediğimiz gibi bu tür soruların çözümünde formül kullanmak en doğru seçenek olarak görülebilir. Tabii ki formüller böyle baston değnekleri gibidir. Yani önce onlara yaslanırsınız. Bir süre sonra onları atıp kendiniz de koşmaya başlarsınız. Formül kullanmadan çözebiliyorsanız ne ala, ama kavrama soruları üzerinde durduğumuza göre formül kullanarak konuyu öğrenmemizde fayda var. Dolayısıyla öncelikle formülü hatırlayalım. Formülümüz şöyleydi. Kütlece yüzde değerimiz M çözünen maddenin kütlesinin M çözeltinin kütlesine oranını ne ile çarpıyorduk biz? 100 ile çarpıyorduk. Dolayısıyla buradan hareketle bu çözeltimiz kütlece %60 XBr3 içeriyormuş. %60. Peki biz bu maddeden 1 mol çözmüşüz. Yani MA gram çözmüşüz. Tabii ki ne kadar suyun içerisinde? 200 gram suyun içerisinde 200 artı MA çarpı 100 şeklinde ifade ettiğimiz takdirde buradan hareketle bu bileşiğimizin MA'sını çekebiliriz. Çekelim. Şunları sadeleştirdiğimiz takdirde evet, 10 MA'mız ne yapıyor demektir? 10 MA eşittir 6 çarpı 2000 1200 artı 6 MA demektir. 6 MA'yı girenler tarafına aldığımız takdirde 4 MA değerimiz 1200 demektir. Dolayısıyla bu bileşiğimizin mol kütlesinin 300 gram bölü mol olduğunu kolaylıkla görebiliriz. Dolayısıyla buradan hareketle şöyle bir eşitlik kurabiliriz. Bromun atom kütlesi verilmiş burada 80 olduğuna göre X artı 80 çarpı 3 eşittir 300. Dolayısıyla X elementinin atom kütlesi 60 gram bölü mol olarak karşımıza çıkar. O halde sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olmalıdır. Evet, şimdi daha spesifik bir soruyla devam ediyoruz. 4 numaralı sorumuz.
Önce soruyu okuyalım. Bir tuzlu su çözeltisinde yukarıdaki işlemlerden hangileri yapılırsa tuzun kütlece yüzde derişimi 2 katına çıkar şeklinde sorulmuş sorumuzda. Çözünen kadar tuz eklemek, çözücünün yarısını buharlaştırmak, çözeltinin yarısını buharlaştırmak şeklinde ifadeler verilmiş. Şimdi bunları gözden geçirelim. Tabii ki böyle bir soru özellikli bir soru. Dolayısıyla bu sorunun çözümünü yaparken de arkadaşlar şöyle gitmemiz gerekir. Bir deneme yanılma yöntemi veya bir çözelti almamız gerekir. Örneğin nasıl bir çözelti alalım? %20'lik bir çözelti aldığımızı varsayalım. Ne demek %20'lik çözelti? Yani bu çözeltinin içerisinde 80 gram su varsa 20 gram da ne var demektir? Tuz var demektir. Dolayısıyla biz bu %20'lik çözeltiyi kütlece yüzdesini iki katına çıkarmak istiyoruz. %40'lık yapmak istiyoruz. O zaman sırasıyla bu etkileri görelim. Birincisi, çözünen kadar tuz eklediğimizi varsayalım. Yani 20 gram daha bu birinci işlemimiz olsun. Dolayısıyla 80 gram bu maddemiz var. 20 gram daha ekledik, 40 gram. Ne kadar yaptı demektir? Yani 120'de 40 olduğuna göre elbette ki bunun %40 olmayacağı ortada. Dolayısıyla birinci işlemimiz anlamsız bir işlem olur. Peki ikinci işlemimize gidelim. Çözücünün yarısını buharlaştırmak. Yani 80 gram suyumuzun yarısını buharlaştırdık. Dolayısıyla buradan hareketle 40 gramını buharlaştırdık. 20 gramda çözünen maddemiz var. Şimdi bu çözeltimizin yüzdesine gidelim. 60'ta 20 ise yüzde kaçtır dersek bu da %40'lık yapmayacak demektir. Dolayısıyla bu işlemimiz de eksik kaldı. Çözeltinin yarısını buharlaştırmak. Tabii ki biz bu çözeltiyi kaç gram almıştık? 100 gramlık bir çözelti almıştık. Bu 100 gramın yarısını buharlaştırmak demek. Yani 50 gramını buharlaştırmak demektir. Dolayısıyla 50 gramını nereden buharlaştırabiliriz? Tabii ki suyun içerisinden. O halde 30 gram suyumuz kaldı. 20 gram da çözünen maddemiz var. Buradan hareketle 50'de 40 ise yüzde kaçtır dediğimiz takdirde, evet işte bu çözelti %40'lık olur. Yani üçüncü işlemimiz doğru bir işlem. O halde sorumuzun doğru cevabı Bursa olmalıdır. Evet, 5 numaralı soruyla devam ediyoruz. Kütlece %20'lik 40 gram sodyum hidroksil çözeltisine 0,25 mol daha sodyum hidroksil katısı eklenince son çözeltinin kütlece yüzdesi aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur denilmiş sorumuzda. Tabii ki bu çözeltimizin içerisinde ne kadar sodyum hidroksil var onu görmemiz gerekir.
Kütlece %25'lik bir çözelti, daha doğrusu 20'lik bir çözeltiden bahsedilmiş. Dolayısıyla bu tür sorularımızda ve 40 gramlık bir çözeltimiz var ise pratik bir yol olarak hemen şunu kullanabilirsiniz. Şunlar giderse bu çözeltinin içerisinde 8 gram sodyum hidroksit olduğunu söyleyebiliriz. Peki ne eklemişiz biz bunun üzerine? 0,25 mol sodyum hidroksit. 0,25 mol sodyum hidroksit demek 0,25 çarpı 40'tan. Dolayısıyla 10 gram daha sodyum hidroksit katısı eklemişiz demektir. Dolayısıyla çözeltimizin içerisindeki sodyum hidroksit kütlesi ne kadar yaptı derseniz 18 gram sodyum hidroksit yapmış demektir. Peki çözeltimizin kütlesi ne kadar? 40 gram çözeltimiz var. 10 gram daha ilave ettik. Dolayısıyla 50'de 18 ise yüzde kaç olmuştur dersek, evet buradan hareketle %36'lık bir çözelti karşımıza çıkar. O halde sorumuzun doğru cevabı Ceyhan olur. Evet, 6 numaralı soruyla devam ediyoruz. 160 gram suya V mililitre alkol eklenince oluşan çözelti kütlece %20'lik alkol çözeltisi olduğuna göre eklenen alkolün hacmi mililitre cinsinden aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Sorumuzun çözümünde eklediğimiz bu alkol çözeltisinin hacmi istenmiş bizden. Dolayısıyla bu çözelti %20'lik, tabii ki kütlece %20'lik olduğuna göre biz önce kütlesel bir değer elde etmemiz gerekiyor. Sonra da onu hacme dönüştürmemiz gerekir. O halde verilen parametrelerimizi yine formülümüzde yerine koyabiliriz. Yani kütlece yüzdemizin formülü neydi? M çözünen maddenin M çözeltinin kütlesine oranı 100 ile çarparak buluyorduk. Dolayısıyla ne kadarlık bir yüzdeye sahibiz? %20'lik bir çözeltimiz var. Peki eklediğimiz maddenin kütlesini bilmiyoruz. Diğer taraftan çözeltimizin kütlesi ne kadar? 160 artı m gramlık bir kütleye sahip, eşittir 100 dediğimiz takdirde. Şunları sadeleştirdiğimiz takdirde burası 5 yapacak demektir. Dolayısıyla 5m değerimiz 160 artı m demektir. 4m değerimiz 160 demektir. Dolayısıyla buradan hareketle m değerimiz 40 gram olacak demektir. Dolayısıyla eklediğimiz alkolün kütlesini bulduk. Peki nereye gitmemiz gerekir? D eşittir M bölü V bağıntısına giderek onun hacmini bulalım.
0,8 eşittir 40 bölü V'den V'yi çekersek o da 50 mililitre olur. Doğru cevabımız Bursa olmalıdır. Evet, 7 numaralı soruyla devam ediyoruz. Hacimce ve kütlece yüzdeleri ayrı ayrı bilinen X ve Y sıvılarından oluşan bir çözelti D aşağıdakilerden hangisi bulunabilir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Tabii ki burada sevgili öğrenciler bilinen tek şey o çözeltideki maddelerin hacimleri oranı. Örneğin kütlece yüzdesi verilmiş, kütlesel anlamda yüzdesi verilmiş ve bir de hacimsel anlamda yüzdesi verilmiş. Dolayısıyla iki ayrı X'in kütlesini biliyoruz, Y'nin kütlesini biliyoruz. Tabii ki X'in hacmini ve Y'nin hacmi oranlarını biliyoruz sadece. Tabii ki değerlerini biliyoruz ifadesi abartılı olabilir. Dolayısıyla sadece bunların oranlarını biliyoruz. Dolayısıyla X'in kütlesine ulaşmamız mümkün değil. Y'nin de kütlesine ulaşamayız. Sadece bunların oranlarıyla ilgili verilerimiz elimizde. X'in yoğunluğunun Y'nin yoğunluğuna oranı. Tabii ki buradaki X'in kütlesini X'in hacmine oranladığımız takdirde onun yoğunluğu ile ilgili bir sonuç çıkartabiliriz. Peki aynı şekilde Y içinde Y'nin kütlesinin Y'nin hacmine oranı, bu da Y'nin yoğunluğu. Tabii ki bu da X'in yoğunluğu olacak demektir. Dolayısıyla yoğunlukları arasındaki oranı bulabiliriz. Ama bu maddelerin ayrı ayrı yoğunluklarına ya da hacimlerine ya da kütlelerine ulaşmamız mümkün olamayacak demektir. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır. Sorumuzla devam ediyoruz. Kütlece %20'lik 200 gram alkollü su çözeltisinde kaç mililitre su, kaç mililitre alkol bulundu? Aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir şeklinde sorulmuş sorumuzda. Sevgili öğrenciler, burada görmemiz gereken önemli parametre şu. Madem bu çözeltimiz kütlece %20'lik ve 200 gram ise bu şu demek. Bu çözeltinin her 100 mililitresinde, daha doğrusu her 100 gramında ne var demektir? 80 gram su var ve 20 gram da alkol var demektir bunun anlamı. Peki çözelti kütlemizi 2'ye katlarsak, yani 200 gram olursa o zaman 160 gram suyumuz olacak demektir ve 40 gram da alkolümüz bulunacak demektir. D eşittir M bölü V'de yerine koyarsak, yani suyun yoğunluğu 1 olduğuna göre 160 gramının hacmini çekecek olursak tabii ki bu 160 mililitre yapacak demektir.
Aynı şeyi alkol için de uygulayacak olursak dolayısıyla 0,8 eşittir 40 bölü V'den V eşittir. Bu da 50 mililitre yapacak demektir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı 160'a karşılık 50 Ceyhan olmalıdır. Evet, 9 numaralı soruyla devam ediyoruz. 9 numaralı sorumuz ise şöyle sorulmuş. Hacimce alkol yüzdesi bilinen alkollü su çözeltisinin ifadelerinden hangileri bulunabilir? Su kütlesinin alkol kütlesine oranı, su hacminin alkol hacmine oranı, suyun yoğunluğunun alkolün yoğunluğuna oranı. İki önceki sorudan hareketle bu sorumuzun çözümünü yapabiliriz. Bildiğimiz tek şey var. Örneğin hacimce %40'lık ne içerdiğini varsayalım bu çözeltinin. Alkol içerdiğini varsayalım. İçeriyor diyelim. Peki bildiğimiz tek şey bu mu? Evet, böyle. O halde buradaki suyun hacminin alkolün hacmine oranı yani 60'a karşı 40 demektir. Peki suyun yoğunluğunu vermemiş. Sorunun içerisinde parantez açarak burada suyun ve alkolün yoğunluklarını vermediğine göre onlarla ilgili bir bilgimiz yok. Dolayısıyla su ve alkol kütleleri arasındaki orana ulaşmamız mümkün değil. Ama su hacminin alkol hacmine oranını bulabiliriz. Suyun yoğunluğunun alkolün yoğunluğuna oranını da bulamayız. Çünkü neyi de vermesi gerekirdi? İki önceki sorudan hareketle bunların kütlece yüzdelerini de vermiş olsalardı. Evet, buradan hareketle onların yoğunlukları arasındaki oranı da bulabilirdik ama sadece bu veriyle bulabileceğimiz tek şey var. Alkolün hacminin suyun hacmine oranı. O halde doğru cevabımız Bursa olmalıdır. Evet, 10 numaralı soruyla devam ediyoruz. Sorumuz şöyle sorulmuş. Kütlece %10'luk sodyum hidroksit çözeltisindeki sodyum hidroksidin mol sayısının suyun mol sayısına oranı nedir? Tabii ki sodyum hidroksil ve suyun mol kütleleri de burada bize verilmiş. Evet, öncelikli olarak görmemiz gereken şey şu. Bu çözeltimiz yani kütlece %10'luk bir çözeltiymiş. O zaman biz ne kadarlık bir çözelti aldığımızı varsayalım. 100 gramlık bir çözelti aldığımızı varsayalım. Ne demektir bunun anlamı? Bunun anlamı şu demektir. Yani bu çözeltinin her 100 gramında 10 gram ne var? Sodyum hidroksil var. Peki 90 gram ne var? Tabii ki su var demektir bunun anlamı. O halde mol sayıları arasındaki oranı istemiş bizden. Tabii ki sodyum hidroksilin mol sayısını buluyoruz. N eşittir 10 bölü 40 yapar.
Dolayısıyla bu da 1 bölü 4 yani 0,25 demektir. Peki bununkini bulmamız gerekir, suyun mol sayısını. Bu da 90 bölü 18 olduğuna göre bu da 5 mol demektir. Dolayısıyla 0,25'in 5'e oranı yani 0,25 bölü 5 dediğimiz zaman ise evet bu da 0,05 olmalı bu maddelerin mol sayıları arasındaki oran. O halde sorumuzun doğru cevabı Edirne olmalıdır. Evet, 11 numaralı soruyla devam ediyoruz. Hacimce alkol yüzdesi bilinen X ve Y sıvılarından oluşan bir çözeltinin kütlece yüzdesini bulmak istiyoruz. Dolayısıyla burada iki madde söz konusu. Birisi X ve diğeri Y maddesi. Bilinen tek parametremiz neymiş? Hacimce yüzdeleri. Hacimce yüzdelerini az önceki örneklerden hareketle atıyorum. %20'lik bir çözeltiden bahsetsin. Bu ne demek? 80 mililitre X var ise 20 mililitre Y olabilir. Bunlar yer de değiştirebilir. Önemli değil. Dolayısıyla biz bunların sadece hacimlerini biliyoruz. Peki kütlece yüzdelerini bulabilmemiz için nelerine ihtiyacımız var? Tabii ki bu maddenin yoğunluğuna ihtiyacımız var. Bu maddenin yoğunluğuna ihtiyacımız var. Dolayısıyla MX'i ve MY'yi ayrı ayrı bulursam bunların toplamından hareketle kütlece bir yüzdeye ulaşabiliriz. Dolayısıyla bilmemiz gereken şey X ve Y sıvılarının yoğunlukları, çözeltinin yoğunluğuna ihtiyacımız olmadığı görülüyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır. Evet, 12. ve son sorumuzla devam ediyoruz. Sorumuz şöyle sorulmuş. Hacimce %20'lik alkol içeren 400 mililitrelik alkollü su çözeltisinde suyun kütlesi, alkolün kütlesi sırasıyla nedir? Tabii ki su ve alkolün yoğunlukları da burada bize verilmiş. Evet, daha önce bunun tersi bir sorumuz vardı. Yani hacimce yüzdesi, pardon kütlece yüzdesi verilmişti. Onların hacimleriyle ilgili bir parametre sorulmuş. Şimdi ise kütlelerle ilgili bir parametre sorulmuş. Dolayısıyla sorumuzun çözümünü şöyle yapmamız gerekir. Madem her 100 gramlık, daha doğrusu 100 mililitrelik çözeltimizin içerisinde bu maddelerden bulunanlar ne kadar? 80 mililitresi su, 20 mililitresi de alkol olarak kabul edilirse, 400 mililitrelik bir çözelti olursa çarpı 4 diyeceğimize göre, dolayısıyla buradaki suyun hacmi ne kadar olur? 320 mililitre olacak demektir. Alkolün de hacmini yine 4 ile genişletmemiz gerekir. O da 80 mililitre olacak demektir. Suyun yoğunluğu 1 gram bölü mililitre olduğuna göre tabii ki kütlesi de 320 gram olacak demektir. Dolayısıyla kütlesini bulduk. Alkole gidelim. 0,8 eşittir M bölü V 80'den tabii ki M değerimiz 64 gram olur. 320'ye 64. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olmalıdır.
Evet sevgili öğrenciler, bir dersimizin daha sonuna geldik. Bir başka derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.